Mühürlenen ağızlar. Ağızlarına mühür basarız. Ayetinin manası budur. Bunu tanı, bunu bil. Yolcunun bunu bilmesi gereklidir, mühimdir. Bunu bil de belki peygamberlerin sonuncusunun yolu hürmetine ağzından o koca, o güçlü mühür kaldırılır. Peygamberlerin bıraktıkları mühürleri Ahmet'in dini hürmetine açtılar, kaldırdılar. Açılmamış kilitler kalmıştı. Gerçekten de biz açtık, eliyle açtılar. Hazreti Muhammed bu dünyada da şefaatçidir, o dünyada da. Bu dünya din dünyasıdır. O dünya ise cennetler dünyasıdır. Bu dünya onlara yol gösterir. O dünya onlara ay gibi olan yüzünü gösterir. Onun gizli ve aşikar adetleri, Ya Rabbi, ümmetime, kavmime doğru yolu göster. Onlar gerçekten de bilmiyorlar diye dua etmekti. Onun mübarek nefesi ile iki kapı da açılmıştır. İki dünyada da duası kabul edilmiştir. Ona benzer birisi ne gelmiştir, ne gelecektir. Bu sebeple o, cömertlikte son peygamber olmuştur. Sanatında pek ilerlemiş bir üstadı görünce, bu sanat sende bitmiştir, tamamlanmıştır demez misin? Sen, ey peygamberim, mühürleri kaldırmada, kilitleri açmada sonsun, sonuncusun. Sen can bağışlayanlar dünyasında bir hatemsin. Hasılı Hazreti Muhammed'in hadislerindeki işaretler tamamıyla açıklık içinde açıklıktır. Açıklık içinde açıklıktır.
Onun mübarek ruhuna, kutlu gelişine, evladının zamanına da yüz binlerce salatu selam olsun. Onun bahtlı, devletli halifesinin oğulları, onun can unsurundan, gönül unsurundan doğmuşlardır. İster Bağdatlı olsunlar, ister Heratlı, ister Reyli olsunlar, onlar kirli mizaçtan arınmış, onun mübarek soyundandır. Münacaat. Ey yüceler yücesi! Ey şanı büyük ve yüksek olan Allah'ım! Önce bendeki bu cezri ve meddi sen meydana getirdin. Yoksa bu gönül denizi sakindi, durgundu. Bana bu tereddüdü, bu ikiliye düşmeyi de sen verdin. Kereminle yine beni tereddütsüz bir hale getir. Ey feryada yetişen Allah'ım! Sen beni dertlere müptela kılıyor, belalar veriyorsun. Senin verdiğin dertlerle en güçlü erkekler, kadınlar gibi güçsüz ve zayıf düşerler. Ya Rab, bu derde düşüş, bu belaya uğrayış ne zamana kadar sürecek? Bana gidilecek bir yol lütfet. On yol gösterme. Ben sırtı yaralı, zayıf bir deveyim. Sırtımdaki bu yara benim bir palan gibi olan dileğimden, cüz'i irademden, ihtiyarımdan meydana gelmiştir. Sırtımdaki yük küfesi kah ağır gelip beni bu yana çekmekte, kah öbür tarafa sürüklemektedir. Bu uygunsuz yükü sırtımdan al da iyi kişilerin bahçelerini göreyim. Uyanık olarak değil, ashab-ı kehf gibi kendinden geçmiş, uykuya dalmış olarak ihsan bahçelerinden faydalanayım. Sağıma soluma yatıp uyuyayım. Top gibi ihtiyarsız, dileksiz yuvarlanıp durayım.
Ey kıyamet gününün, adalet gününün Rabbi olan Allah'ım! Beni sağıma da dönersem sen döndür, soluma da dönersem sen döndür. Havadaki zerreler gibi yüz binlerce yıl iradesiz, ihtiyarsız uçuyordum. O hali, o zamanı unuttum ama şimdi bu dünyada uykuya dalıp kendimden geçmem bana o alemi hatırlatıyor. Uyku bana o alemden bir armağan olarak kaldı. Uykuya dalınca şu dört unsur çarmıhından kurtulurum. Şu daracık yerden can yaylasına sıçrarım. Ey herkesin kendisine muhtaç olduğu, ey bütün hacetlerin bitirilmesi, ıstırapların giderilmesi için tek merci olan Allah'ım! Mazinin, geçmiş o güzel günlerin sütünü uyku dadısından tatmadayım. Bütün alem kendi varlığından, kendi ihtiyarından, dileğinden kurtulmak için kendini sarhoşluğa vermekte, sarhoşluk alemine kaçmaktadır. Bir an olsun akıllılıktan kurtulmak için şarap içmek ayıbına düşüyor, çalgı gibi şeylere kendini veriyor. Herkes bilmiş ki bu varlık bir tuzak. Dileğe düşmek, bir şeyler istemek fikrine kapılmak da bir cehennemdir. Bu sebeple herkes kendi kendinden kaçmak, kendi varlığından kurtulmak için kendini ya sarhoşluğa veriyor yahut bir işe dalıp kendini unutmaya çalışıyor. Fakat sarhoşluğun geçince nefsini tutar, yokluk aleminden çeker, eski haline getirirsin. Yine aklını başına alırsın. Çünkü sen o akıldan kaçmak işine Allah'ın izni olmaksızın çıkmıştın. Kurtuluş.
Sonsuz göklerin boşluklarından geçip yükselmek ancak doğru yolu bulma gücü ile olur. Hiç kimse yok olmadıkça Hakk'ın kapısına varamaz. Benliğini terk etmeyen Allah'ı bulamaz. Miraç, göklere doğru yükselme nedir? Şu yokluk, hak aşıkları için mezhep de, din de yokluktur. Aslında bu fani dünyanın malı, mülkü, atlası hızlı giden hak yolcusuna bir zincirdir. Dünya hırsına kapılan altın zinciri gördü de aldandı. Canı bir kuyunun deliğinde kaldı, ovalara çıkamadı. Dünyanın görünüşü cennet gibi güzel, fakat manası, iç yüzü cehennem gibi yakıcı, şekil ve renk bakımından gül yanaklı bir güzel, içi zehirle dolu bir yılan. Müminlere, iman ehline cehennem ateşi zarar vermez. Böyle olmakla beraber cehennemden geçmek, cehennemi arkada bırakmak daha iyidir. Cehennem mümine bir zarar vermez ama cennet elbette onun için daha hoştur. Ey anlayışları, sezişleri kıt olan kişiler! Bu gül yanaklıdan sakının. Onunla ülfetin, sohbetin sonunda cehennem vardır. Bu alem bir imtihan yeridir. Bu dünyanın nimetleri, zevkleri içine girip tatmadan, denemeden evvel pek güzeldir. Uzaktan pek hoştur. Uzaktan göze su gibi görünür. Fakat yaklaşırsan onun serap olduğunu anlarsın. O çok ihtiyar, kokmuş bir kadın gibidir. Fakat cilvelerle kendisini yeni gelin gibi gösterir. Kendine gel de yüzündeki Allah'a, kırmızı boyaya aldanma. Onun zehirle karışık şerbetini tatmaya kalkışma.
Dünyanın yemi meydandadır da tuzağı gizlidir. Önce onun sana nimet verişi hoş görünür. Ama sonu öyle değildir. Ey dünyanın maddi nimetleri peşinde koşan talip! Dünya nimetlerine ulaştın, ona kavuştun mu? Yazıklar olsun, eyvahlar olsun sana. Bil ki bu nimetlerin sonunda pişmanlık vardır, inlemek vardır, gözyaşı dökmek vardır. Beylik, vezirlik, padişahlık aslında ölümdür, derttir, can çekişmedir. Yükünü başkasına yükleme, kendin yüklen. Baş olmayı, yüksek mevkide bulunmayı pek isteme. Kimsenin gözüne batmadan fakirce yaşamak daha iyidir. Hazreti Peygamber, eğer Cenab-ı Hak'tan cenneti niyaz ediyorsan kimseden bir şey isteme diye buyurdu. Kimseden bir şey istemez isen meva cennetine gireceğine, Hakk'ın didarını göreceğine ben kefilim. Peygamberin sahabilerinden birisi bu müjdeli hadisi duyunca çok heyecanlandı. Bu hadisi yaşamak istedi. Bir gün ata binmişti. Kamçı elinden yere düşmüştü. Onu kimseden istemedi. Kendisi attan indi, aldı. Allah kimseye kötü bir şey vermez. Kulun neye müstahit olduğunu bilir. O istemese bile verir. Fakat Hakk'ın emriyle ister isen yerindedir. Doğrudur. Zaten bu çeşit isteyiş peygamberlerin yoludur. Bizim yıldızımız hiçbir eve sığmaz. Her yıldızın yücelerde bir evi vardır.
Bizim yıldızımız ise hiçbir eve sığmaz. Yani her insanın ruhu, can diyarı olan göklerde yer almış inci gibi parlayan bir yıldıza benzer. Fakat ilahi hakikate, Nur-i Muhammediye'ye mazhar olmuş kamil bir insanın ruh yıldızı asla göklere sığmaz. Yeri, yurdu yakan nasıl olur da yere yurda sığar? Haddi, hududu olmayan nur nasıl olur da sınırlanır, hadde girer? Bunu zayıf ve sevdalı bir kişi anlasın diye bir örnek verir, bir şeye benzetirler. O söz, o örnek onun misli, onun eşidi değildir. Sadece bir örnektir. Donmuş kalmış akıl bunu anlasın diye bir misal getirirler. Akıl keskin ama ayağı gevşektir. Gönül yıkılmıştır ama beden sağlamdır. Manaya değer vermeyen insanların akılları dünyaya ait işlerde, zevklerde, derin derin düşüncelere dalarlar da şehveti terk etmek hususunda hiçbir şey düşünmezler. Dünyaya ait iddialarda, isteklerde onların kalpleri güneş gibi parlar. Fakat ibadet ve takva vaktinde sabırları ve tahammülleri şimşek gibi çakar ve hemen söner. Bir bilgin de hünerlerle kendini gösterir, alimlik taslar. Ama vefa ve dostluk vaktinde herkes gibi vefasızdır. Kendini görme zamanında cihana sığmaz, böbürlenir. Fakat ekmek gibi boğazda ve midede kaybolur gider. Yani dünyaya sığmayan o alçak kişi ekmek karşısında küçülür, kaybolur gider. Fakat yine de bütün bu vasıflar iyileşir. Çünkü insan iyilik arayınca onda kötülük kalmaz. Yani iyilik arayan bir kişi kötülükten kaçıyor, hoşlanmıyor demektir. Bu iyi bir haldir. Böyle bir insan kötülükten kurtulacak, iyiye doğru gidecektir.
Benlik, kibir ve gurur sahibini meni gibi kokuşturur. Pis bir hale sokar. Fakat o bir cana katılınca aydınlanır, hayat bulur. Yeni bir varlığın dünyaya gelmesine sebep olur. Benlik, kibir aslında meni gibi iğrenç bir şeydir. Kötü bir huydur. Fakat o benlik sahibi kamil bir insanla bir müddet ülfet etse, onunla dostluk kursa ahlakını güzelleştirir. Hayvanlık sıfatlarından kurtulur, insanlık mertebesini bulur. Her cansız olan şey, nebat olmaya yüz tutunca onun baht ağacından hayat biter, yaşayışa kavuşur. Yani cansız sandığımız mineraller su içinde eriyerek bitkilerin içine girerler. Nebati hayata kavuşurlar. Cansızken canlanırlar. Burada cansız olan şeyle su ve toprak kastedilmektedir. Su ve toprak mertebelerin en aşağısında bulunur ve cansız varlıklardan sayılır. Nebatlar ise cansız varlıklardan mertebe itibariyle yüksektir. Hayvan mertebesi de bitki mertebesinden üstündür. İnsan mertebesi ise bütün varlıkların en üstün mertebesidir. Toprağa ekilen buğdaydan ekmek yapılır. İnsan ekmeği yiyince meni hasıl olur. Meniden insan meydana gelir. İnsan ana rahminde iken ilahi bir emanet, bir ruhla canlanır. Böylece cansız varlıktan bitkiye, bitkiden hayvan mertebesine, en son insan mertebesine çıkmış olur. Canlı olmaya yeltenen, daha çok canlanmak isteyen her bitkiden, Hızır gibi abı hayat kaynağından su içer. Yeryüzünde biten her bitki aslında canlıdır. Fakat daha çok canlanmak, daha yüksek mertebeye ulaşmak için insana gıda olur. İnsan vücudunda çeşitli merhalelerden geçer, sonunda ebedi hayata mazhar olur. Can da canana kavuşmak isterse eşyasını, pılını, pırtısını sonsuzluk alemine taşır. Böylece insan bedeni çeşitli mertebelerden geçip ruha, ilahi emanete kavuşunca o bedene yerleşen ruh, cananını, aslını aramazsa hüsrana düşer. Gerisin geriye gider. İnsan mertebesinden hayvan mertebesine tenzil eder.
Oradan da daha aşağılara, hayvandan da daha aşağı mertebeye düşer. Şeytan Cenab-ı Hakk'ın Adem'e lütfettiği canı tanımadı. Çünkü onun canı yoktu. Hak Adem'e verdiğini ona vermemişti. O Hakk'ın emrine itaat ederek diğer melekler gibi Hazreti Adem'e secde etmediği için kırılmıştı. Her ne kadar şeytan kırıldı ise de varlığını muhafaza etti. Kıyamete kadar insanları yoldan çıkarmaya çalışacaktır. Bir başka sır daha var. Fakat o sırrı duyacak kulak nerede? O şekeri yiyebilecek, o şekere layık tuti kuşu nerede? Has tutilere pek bol, pek değerli şekerler var. Ama bayağı tutiler o taraftan yüz çevirmişler, bu nimetlere göz yummuşlardır. Yani yukarıdaki beyitlerde geçen hakikatleri, incelikleri herkes anlayamaz. Bu sırrı her kulak duyamaz. Kalp gözü açık kamiller bu hakikatlerin derin manasını anlarlar. Ama cahiller, ehliyetsizler bu hakikatleri göremezler. Görünüşü derviş olan kimse bu ruhani ihsanı, bu ilahi lütfu anlayabilir mi? Bu bir manevi haldir. Feulün feilat değildir.